Kapıyı! Açın kapıyı! Açın!
Zilan! Zilan kızım!
Aa, Destan Hanım, bundan kimseye söz etmeyelim lütfen. Yoksa Hazar...
Zilan'a söyle, onun kocası. Ne yapacağını o kendisi bilir.
Tamam. Tamam Hasan, merak etme.
Beni çağırtmışsın baba.
Nerelerdeydin bütün gün?
İşlerim vardı.
Ve antrepoda olup bitenlerden haberin yok o zaman.
Yok baba.
Yüklemenin durduğunu, şoförlerin işi bıraktığını bilmiyorsun, öyle mi?
Bilmiyorum baba. Ne olmuş?
Bak Resul, ola ki bu işlerin ardında parmağın olduğunu bir duyarsam...
Ben ne yapmış olsam bu kadar ucuz kurtulamazlardı.
Öyle mi?
Öyle.
Yarın erkenden antrepoya gidiyorum. Sen de benimle geleceksin.
Peki baba. Gidebilir miyim?
Bir şey mi oldu Resul?
Yok bir şey.
Sanki...
Mihri! Git başımdan, kafamı bozma benim. Mihri.
Buyur.
Ben nasıl bir adamım?
Adam gibi adamsın işte, ne bileyim.
Babama hiç kötü evlat oldum mu? Bir dediğini iki ettim mi? Saygıda kusur ettim mi? Yapma dediğini yaptım mı? Etme dediğini ettim mi? Vur dediğinde vurmadım mı? Öl dediğinde on bin kere ölmedim mi? Beni kemiklerimi kırıncaya kadar dövdüğünde gık dedim mi? Ha? Dedim mi Mihri?
Demedin.
Ya o zaman babam beni niye sevmiyor ha? Niye sevmiyor? Yaklaşma! Yaklaşma dedim! Defol dedim! Defol!
Mustafa ile Asya yemeğe çıkacaklarmış. Şirin bu gece burada kalacak.
Yaşasın, Zilan'la yatacağım. Sözünü tutacaksın değil mi?
Hangisini?
Bana kındık oynamayı öğretecektin ya. Burcu abla gelmeden önce söz vermiştin hani.
Anne, biraz gelir misin? Evet, Burcu burada mıydı? Sen mi çağırdın?
Aa, ne münasebet. Burcu'yu severim ama bu olanlardan sonra yapabilir miyim böyle bir şey?
Neden gelmiş peki?
Bilirsin Burcu'yu, fazla kalmadı zaten. Hadi içeri dönelim, baban da bir şey var zannedecek.
Anne! Sana bir soru sordum. Lütfen cevap ver anne. Neden gelmiş diyorum. Onunla Zilan'la mı konuştu?
Ya ne yapacaktı? Beni görmeye gelecek değildi ya. Nizar amcan seni de kendine benzetmiş. Evde karın dururken ne işin var başkalarıyla? Olmaz ya, hadi oldu diyelim. Bu eve sokmak mı niyetin? Hiç mi izan yok sizde?
Tamam tamam, büyütmeyin artık. Hadi hadi gidelim.
Anlamayana söylemesi kolay. Görmedin mi kızcağızın halini?
Kavga mı ettiler?
Ettiler ya da etmediler. Ne fark eder? Bu iş böyle olmaz. Bu işi temizleyeceksin. Ne yaparsan yaparsın bilmem. Temizleyeceksin.
Bana ne yapacağımı söylemeyin artık.
Otur. Kendi işini kendi halletsin. Bırak.
Burcu. Aç kapıyı. İçeride olduğunu biliyorum. Lütfen aç kapıyı. Burcu lütfen.
Ne söyleyeceksen söyle de git hadi. Bir gün içinde yeteri kadar küçük düştüm zaten.
Ne işin vardı orada? Neden yaptın bunu? Hiç mi düşünmedin? Burcu, sen böyle değildin. Ne oldu sana? Ne geçti eline?
Kim için terk edildiğimi görmüş oldum, yetmez mi? Ha, unutmadan tebrik ederim. Gerçekten çok güzelmiş karın.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne güzelliği? Umurumda mı zannediyorsun benim?
Peki o zaman ne? Bu kadar başını döndüren ne?
Kan. Anladın mı? Kan döndürdü benim başımı.
Karın dediğin o kızın abisi Arda'yı öldürdü. Kan davası yüzünden. Ya onunla evlenecektim ya da başkalarının ölümünü izleyecektim.
Neden daha önce söylemedin peki? Ben hep senin yanında olmadım mı? Neden paylaşmadın benimle?
Ben bile inanamıyorum bu olanlara. Hala kafam almıyor. Kendim anlayamazken, kabul edemezken sana nasıl anlatırım? Seninle hiçbir ilgisi yok olanların. Uzakta tutmak istedim seni. Üzülmeni istemedim.
Birden çekip gittiğinde ne olacağını sanmıştın ki?
Öfken sevgini yener belki dedim. Kızarsan daha kolay olacağını düşündüm.
Bundan sonra ne olacak peki?
Sen zamanla yine eskisi gibi...
Zaman deme bana Hazar. Yalvarırım zaman deme. İçimi, kalbimi doldurur mu zaman? Senin boşluğunu, o yokluğu doldurur mu?
Hadi desem, gel desem, hiçbir şey değişmeyecek desem... Benimle olabilecek misin Burcu? İyi düşün. Ne olursa olsun evliyim ben artık. Aklına gelmeyecek mi? Sana ne söylersem söyleyeyim kıskanmayacak mısın onu? Yedirebilecek misin kendine öteki kadın olmayı? Hadi. Son defa kapıdan geçir beni. Ne işin var senin burada?
Cesedi saklamak için yardıma ihtiyacın olur diye düşündüm. Zor oldu değil mi?
Kendini suçlama.
Cesur. O kızı ne hale getirdiğimi görmüyor musun? İnanabilir miydin Burcu'nun bunu yapacağına? Onun kadar güçlü, onun kadar kendine güvenen biri Zilan'ın karşısına çıkabilir miydi?
Toparlar kendini.
Ha Cesur ha, böyle olmayabilirdi.
Ya Zilan? Zilan'ın da suçu yok bu işte. Onun durumu da seninkinden farksız. Hatta daha kötü. En azından senin yanında biz varız.
Bir düşünsene. Burcu'nun yanında kim var?
Aynı şey değil.
Tamam Cesur, tamam. Halam zaten yeteri kadar konuşuyor. Bir de sen konuşma.
Şirin uyudu. Odama götüreyim mi?
Götür tabii.
Gel.
Zilan, ver bana.
Gerek yok, ben çıkarırım.
Çıkaramazsın yukarı, ver hadi.
Ben önden gideyim de yatağı hazırlayayım.
İyi geceler. Uyandırmak istememiştim.
Buraya geldiğinde Burcu seninle konuşmuş. Ne olduysa bir daha tekrarlanmayacak. Böyle olmasını istemezdim. Bu evdeki kimseyi üzmeye hakkı yoktu.
Dayı, sen de mi bizimle yatmaya geldin?
Burcu Hanım'la efendim.
Oğlu bitti, anası başladı. Görmüyor mu misafirimiz var. Ayıptır.
Ben pek misafir sayılmam.
İş bildiğin gibi değil Ahuzarcığım. Ne istiyormuş gene? Dün ortalığı ayağa kaldırdığı yetmedi mi?
Ondan aramış zaten. Özür dilemek için.
Özür dileyeceğine baştan yapmayacaktı.
Büyütmeyin siz de Destan Hanım. Kızcağız da farkında zaten yaptığının.
Kolay gelsin. Sen de benim gibisin. Dört duvar dar geliyor.
Toprak kokusuyla büyüdüm ben.
Bizim oralar gözünde tutuyor değil mi? Havası suyu hiç burayla bir mi? Susmakla dertlerin yok olur mu sanıyorsun?
Konuşsam ne olacak? Derdime çare bulunacak mı?
Konuştukça zehrini akıtırsın. İnsan olan o da yeter.
Söylenecek söz kalmadı. Kendi ayaklarımla gelmedim buraya. Gelin oldum. Hiç tanımadığım bir adama kan bedeli oldum.
Derdin büyük sanırsın ama işin gene kolay. Sevmiyor musun bak? Ya benim gibi kara sevdalı olaydın. Ben Nizar'ı anası, bacısı, karısı, dostu gibi sevdim. Sevdim ama.
Sabah seni birden karşımda görünce pek şaşırdım. Ama artık yakınımdasın ya, içim rahat. Bundan böyle burayı da bir evin bil. Bir sıkıntın, bir ihtiyacın, bir eksiğin olursa hiç çekinme. Oldu mu kızım?
Sağ olun.
E, gene buyurun. Bir akşam Nizar'ı da alıp gelirsiniz.
İnşallah.
Sen gidiyor musun?
Buradayım, sen de gelsene. Oyun oynarız. Hazar dayımın bilgisayarı da var.
Arada sırada gelirim ama her gün olmaz. Annemi özlerim sonra.
Müsaadenizle iyi geceler.
Annemi çağırın da gelsin artık.
Birazdan gelecek.
Şimdi ara, şimdi gelsin.
Yukarıda resim yapıyorduk ya Şirin. Gelince annene gösterelim.
Ben annemi isterim. Annemi çağırın ya anne, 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 anne.
A, Şirin! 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 Tamam, ne istersen yapacağım.
Söz mü?
Söz.
Masal anlatır mısın?
İstersen anlatırım.
İyi anlat o zaman.
Peki anlatırsam bundan sonra huysuzluk etmeden yemeğini yiyecek misin?
Eğer masalı beğenirsem.
Söz mü?
Söz.
Anlaştık o zaman. Şirin, aklıma başka bir şey geldi. Masaldan daha güzel bir şey. İster misin?
Neymiş o?
Gel o zaman.
Yüksekte şahin yuvası, alçakta avşar ovası. Gelsin yavrumun babası, Mevlam şu taşa bir can ver. Gelsin yavrumun babası, Mevlam şu taşa bir can ver. Aktaş diye beledim, tülbendime doladım. Tanrı'dan dilek diledim, Mevlam şu taşa bir can ver. Tanrı'dan dilek diledim, Mevlam şu taşa bir can ver. Bebek uyandı bakıyor, sevinci içim yakıyor. Gözlerimden yaş akıyor. Mevlam şu taşa bir can ver. Gözlerimden yaş akıyor. Mevlam şu taşa bir can ver.
Beğendin mi?
Beğendim.
Hadi eve girelim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.